Merhaba değerli traderlar, takipçilerim ve öğrencilerim. Şimdi trade konusunda işlerimizi hızlandıracak ve kolaylaştıracak kontrol paneline yeni eklemiş olduğum bir özelliği göstermek istiyorum. Ve bu özellikle kontrol panel bitti. Büyük bir olasılıkla e, bir gün sonra sizin de kullanımınıza sunacağım. Şimdi yapmış olduğum özelliği göstermek istiyorum. Öncelikle strateji testinde çalıştığını bildirmek isterim. Yani yapacağınız herhangi bir test varsa buradan strateji testi ile deneme yapabilirsiniz. Şimdi bu <clears throat> panel biraz dolu oldu ama <clears throat> işimize yarayacak özellikler var. Bildiğiniz gibi insanlar çoğu zaman ne yaparlar? Tersine işlem açarlar. İşte bu tersine işlem açma olayı genelde kötü sonuçlar doğurur. Eğer işlem yönetiminiz iyi değilse ve hesabınızdaki para miktarını ve açılacak lot miktarını iyi anlayamıyorsanız, yani neyin ne anlama geldiğini bilmiyorsanız büyük sorun yaşarsınız. Kazanacağınız işlemleri kaybedersiniz. O yüzden işlem yönetimi ve işlemlerde açılacak olan lotların ne kadara mal olduğunu, hesabınızın nereye kadar dayanabileceğini bilmeniz lazım. Tecrübe etmeniz lazım. Şimdi bu yazılım sayesinde traderların yapmış olduğu klasik bir hata, dönecek mantığıyla düşünmesi ve e, buranın tepe ya da buranın dip olduğunu düşünmesi. Bu piyasada aslında hiçbir şeyin bir önemi yok. <clears throat> Ama şöyle söyleyeyim, seviyelere inanıp e, yüksek lotlarla işlem açanların çoğu büyük zararlar ediyor. Onun için e, bar kombinasyonlarında grup hareket eden barları e, bulup daha sonra da orada işlem açmak gerekiyor. İşte bunun için en alta özel bir motor e, ekledim. Bu motor bu grup barları bize bulacak ve istediğimiz doğrultusunda işleme sokacak ve karımızı alıp çıkacağız. Ben kısaca hemen anlatayım. E, S K ile Bu e, grup sistemini aktif ediyoruz. E, trend yönlü T R'de reserve, yani dönüş yönlü girmek istersek bunu seçiyoruz. Up trend ya da down trend olduğunu buradan belirli, belirliyoruz. Burada da grupların kaç bardan oluşacağını belirliyoruz. T ile de grup tersine döndüğü zaman, diyelim yukarı çıkan bir trend var, aşağı doğru döndü. O zaman da işlem açabiliyoruz. Özel işlem kontrol sistemi kurdum. Yakın civarda işlem varsa fiyatlar üst üste gelmiyor. Yani fiyat sıkışması ya da e, mükerrer, yani aynı yerde iki tane işlem açma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Şu an yazılım satışa hazır. Daha önceki videoda anlattığım özelliklerle bunu da birleştirdiğimiz zaman geriye yapılacak çok fazla bir şey kalmadığı için e, hem kendim hem de sizin için faydalı olacağını düşündüğüm bir yardımcı araç. Şimdi isterseniz strateji testiyle deneme yapalım. Öncelikle e, altında bir dakikalık hareketleri başlattım. İlk önce S K'ya basıyoruz. Ve ondan sonra trend yönlü hareket diyoruz. Daha sonra bu trendin nereye gideceğini düşünelim. Mesela burası düşüş trendi. Düşüş, düşmeye devam edecek diyelim. Ondan sonra bu mum hareketi gördüğünüz gibi burada bir e, ikili mum grubu buldu ve satışını gerçekleştirdi. Şu an e, fiyat tersine döndü. Eğer fiyat tersine döndüğü zaman satış hareketinden faydalanmak istiyorsak T harfine basıyoruz. Mum gruplarının iki veya daha üstüne olmasını istiyorsak buradan rakamı büyütebiliriz. En fazla beş yaptım şimdilik. Şu an iki. Ee, onun dışında fiyat diyelim bir dolar kar ettikten sonra kapanmasını istiyorsak şuraya bir yazıyoruz, dolara basıyoruz ve any'ye basıyoruz. Bu any buy ve sell fark etmeden hepsini kontrol ediyor. Şimdi e, fiyat hareketi hızlandıralım biraz. Gördüğünüz gibi fiyat mum gruplarını buldukça işlem adedini arttırıyor. Burada yalnız any'ye tıkladıktan sonra run'a da tıklamamız lazım. E, kapama işlemi tamamlanması açısından.
Burada on değeri kalmış farkındaysanız. Bunu yüz yapacağız. Yoksa çok yakın işlem açar. Şimdi bu trendin tersine döndüğünü düşünelim. T'ye basalım. E, böylelikle e, ters satış hareketlerine de bizi dahil etmiş olacak. İstersek buradan lot arttırabiliriz. Artık bundan sonra açılacak olan lotlar iki puan oluyor. Ya da üç. Artık hani ortalamayı düşürmek istiyorsanız şuradaki çizgi ortalama çizgisi. Buradan manuel olarak kendimiz de satış yapabiliriz. Mesela robotu beklemek yerine. Ama burada yaptığımız satış robotun sistemine dahil olmadığı için ikinci bir işleme de sokabilir bizi. Şurada görmüş olduğunuz gibi mum gruplarını da kendisi çiziyor. Çizgilerle. Bunu da buradan görebilirsiniz. Şimdi kapadı. Tekrar başladı. Bu şekilde hem ters yönlü hem düz yönlü gidebiliriz. Onun dışında yapılabilecek şeyler, aynı zamanda buy trendine de girebiliriz. Up'a tıklarsak buy da açar. Hem buy'dan hem sell'den kazanmış oluruz. Yani buradaki olay şu arkadaşlar. Ee, trendin yönüne hareket edecek bir sistem. Trend nereye giderse gitsin o tarafa gider. Onun dışında isterseniz ters tarafa da ilerleyebilirsiniz. Mesela fiyat düştükçe mum grupları boyunca <clears throat> alım da yapabilirsiniz. Onun için de res, reversal dediğimiz dönüş sistemini kullanacaksınız. Sistem bu şekilde ilerliyor. Fiyat toplaya toplaya gidiyor. Yani bu artık şey yani hani işimize yarayabilecek en altın nokta gibi düşünün. Yani sizin düşündüğünüz mantık şu. Fiyat yükseldikçe satmaya çalışıyorsunuz. Ama yükselmenin sonu gelmeyince patlıyor hesap. Ondan dolayı bunu hızlı bir şekilde çözebilecek bir sistem bu. Ee, böylelikle kafanız rahat bir şekilde trade yapabileceksiniz ya da müdahale edebileceksiniz. Çünkü trade aslında ekran köleliğine dönüşüyor belirli bir süreden sonra. Bu kölelik de ne işe yarıyor? Sizin hayatınızı esir almaya yarıyor. Yani nasıl anlatayım? Yazık oluyor yani. Ee, o yüzden e, mümkünse e, zaman diliminizi öyle güzel ayarlayın ki <clears throat> Ee, bu işe örnek veriyorum, günde birkaç saat verin. Hedefinize ulaştıktan sonra, e, bu işi tamamlayın. Çünkü kazinolarda şöyle bir şey vardır. E, ne kadar çok oynarsanız kaybetme oranınız o kadar yükselir. Yani gün içerisinde kazanacaksınız çünkü enerji de tükenen bir şey. E, ve yorgunluk hali, insansı durumlar mevcut. Ondan dolayı kendinizi çok fazla yormadan bu işte profesyonel bir şekilde, bağımlısı gibi değil de yani, nasıl diyeyim size? Ee, patronmuş gibi düşünün. Yani siz bu işin patronusunuz. Bu iş sizin patronunuz değil. Yani ya siz köle olursunuz ya bu iş size hizmet eden bir köleye dönüşür. İşte benim yapmış olduğum yazılımlar da e, bu işin bize köleye dönüşmesini sağlamak. Çünkü normal şartlarda böyle işlemleri açmak, işlemlere girmek vesaire e, hem dikkat gerektiriyor hem de ekran başından ayrılamıyorsunuz. Oysa ki burada karınızı yazıyorsunuz, gidiyorsunuz. Bir süre sonra o karı görünce kapatıyor. Bu kadar basit. Yani kafanız rahat bir şekilde yaşamak istiyorsanız ve trade yapmak istiyorsanız bence bu tarzda yazılımlarla işinizi desteklemeniz lazım. Sonuçta şöyle düşünün. Araba dört tekerden ve direksiyondan oluşuyor. Bir de motor var. Ama içine özellikler eklendikçe işte Bluetooth olsun, teknolojik aksamlar olsun, sensörler olsun ne oluyor? Tabii ki daha konforlu ve daha güvenli hale geliyor. Yağmur sensörü vesaire ya da ne bileyim araç yaklaştığı zaman otomatik fren sistemi, hız sabitleyici. İşte bu da bu işin öyle bir paneli gibi düşünün. Aracınıza bir aksesuar gibi düşünebilirsiniz. Bu aksesuar sayesinde daha konforlu bir trade yapabileceksiniz. Ve onların istediği gibi e, duygusal tepkime, e, duygusal durum bozukluğu e, gibi sorunlardan da kurtulmuş olacaksınız. Çünkü bu iş gerçekten çok stresli bir iş. Ama eğer paranızın diyelim yüz liranız var. yüz liranın sıfır nokta elli kuruşunu kullanarak işlem açıyorsanız o zaman kafanız rahat olur. Zengin sizsiniz. Ama yüz liranızın elli lirasıyla işlem açıyorsanız o zaman korkak ve kaçak oynarsınız. Yani vurkaççı olursunuz. Ve en sonunda yakalanırsınız. Şunu unutmayın. Bataklığa gidiyorsanız en sonunda bataklığa düşersiniz. Onun için akıllı akıllıyı oynamayın. Baya bataklığa gitmeyin ya da kendinize başka bir çözüm bulun. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Biraz da sohbet gibi bir şey oldu. Diğer konuları anlatmıştım zaten. Ee, Özellikleri anlatmıştım. Buraya bir zamanlama koydum ekstradan. Burada mumun kapanış zamanını görebiliyorsunuz. Bu da e, mum kapanışlarının ne kadar kaldığını gösterdiği için manuel trade ediyorsanız o da size yardımcı olacağını düşünüyorum. Şimdilik kelimelerime son verirken herkesin Ramazan'ını kutlar. Hayırlara vesile olmasını dilerim. Allah kötü insanlara yaptıkları davranışların kat ve kat cezasını versin. Allah şeytanlarla beraber hareket eden insanlara bu Ramazan'da gün yüzü göstermesin. Yani Allah iyi insanların da yolunu açık etsin. Kötülerle karşılaştırmasın. Kötü insanlardan uzaklaştırsın. İyi insanlarla yakınlaştırsın. Ee, son olarak şunu söyleyeyim. Kelebek etkisi diye bir şey var arkadaşlar. Bu etki çok büyük bir sonuç doğurabiliyor. Onun için kimle konuştuğunuza, neye güvendiğinize dikkat edin. Çünkü bana güven diyen insanlar bile bu alemde kimseye güvenmeyeceksin diyebiliyorlar. Onun için sakın ama sakın güven konusunda çok bonkör davranmayın. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Son işlemimiz de açık bir şekilde gidiyor. Dönüş işlemleri de mevcut. Şu an kırk sekiz dolar kar var. Onun dışında yaklaşık olarak yirmi dolar, otuz dolar civarında kar var. Şu an mesela şu bir dolara düştü ya. O bugünün fiyatı yenilendi. Yani geçmişi okuyor yazılım. Bir öncekinin karı silindi. Şimdi bu yeni günün karı gibi düşünün. Bugün kapanan işlemlerin karı gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir sorusu, önerisi, isteği olan kişiler yorumların altına yazabilirler. Bu yazılımı M Q L Market'e bu ay içerisinde yükleyeceğim. YouTube kanalında da haber vereceğim size. <clears throat> Şu an trend yönlü şey oluştu. E, alım trendi oluştu. O yüzden satışlar terste kaldı.
Neden terste kaldı? Çünkü T harfine basmıştık. T harfine bas, bastığımız için yukarı yönlü satış hareketlerini de değerlendirdi sistem. T harfini kapatırsak işlem açmayı bırakacaktır. Şu an ortalamamız şuradaki çizgi. Ortalamayı düşürmek istersek de bunu kapatalım. Mesela üçlü gruplar açsın artık. İkili gruplar değil de riskimizi azaltalım biraz. Onun dışında tabii ki burada yapmış olduğunuz analizler doğrultusunda da başlatabilirsiniz. Fiyat, işte örnek veriyorum, tepe seviyeye geldiği zaman, önceki fiyat seviyesinin tepesine yaklaştığı zaman sadece satış gerçekleştirebilirsiniz. Şu an satışlar artıya dönebilir. Yani ekseriyette siz de buradan mesela diyelim satış açabilirsiniz bu şekilde. Bu sefer ortalamayı yükseltirsiniz. Ortalamanın nerede olduğunu görmek büyük bir avantaj sağlıyor. Ona göre e, lot arttırarak bu işlem, bu trade modelini kullanıyorsanız ortalamayı oynayabilirsiniz. Mesela fiyat çıktıkça açıyorum şu an. Ama dediğim gibi mesela sadece buy, buy trendine gitseydik ne olacaktı? Kazanmış olacaktık. Yani trend yönünün tersine gitmek e, burada bile gördüğünüz gibi e, hesabı zorluyor ama tabii ki çok fazla zorlamıyor. Yani düşük lotlarla gittiğimiz için. Tabii ki altında çok dikkatli olmanız lazım. Altında düşük lotlar bile çok büyük karlar ve zararlar getirebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Fiyat seviyesi önceki fiyatın tepesine ulaştı. Zararımız gitgide artıyor. Bakın buy'ları nasıl topluyor? Hemen iki dakikada topluyor buy'ları. İşte bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Yani bu sistemi yapmamdaki amaç, fiyat trendin tersine dönerse işleme girmez. Trende devam ederse işleme girer. Sonra günün sonuna doğru, örnek veriyorum saat yedide falan işlemlerinizi kapatır çıkarsınız.
Ben bunun robotunu da yaptım. Robotu da gayet güzel. Yani sabit lot açıyor. Hiçbir şekilde lot arttırmıyor. Ve işin güzel tarafı e, hesabı hiç zorlamadan kazanıyor. Yani fon firmaları için de uygun bir robot. İlerleyen zamanda o robotu da size göstereceğim. Yine bu mantıkla çalışıyor. Ama günün belli saatlerinde çalışıyor. Yani nasıl anlatayım size? Ortalamayı yukarı çekiyorum şu an. Yani panel basit ve kolay, gördüğünüz gibi hiç buralarla uğraşmıyorsunuz. Bu işlem açma yerleriyle vesaire. Maşallah güzel trend yaptı. <coughs> Galiba bu herkesi batıran yükseliş trendi. Şimdi düşünsenize, buradan şu mantığı düşünün. Buradan dönecek, buradan dönecek. Bakın dönmüyor. Aslında yani şöyle düşünün. Fiyat yükseldikçe bu sistemlerde alacaksınız gibi düşünün. Yani düz mantık. Ama tabii ileri teknik analiz sistemleriniz vardır mesela. Fiyatın ortalama nereden dönebileceğini kestirebiliyorsunuzdur. O ayrı. Hani çok böyle kendini geliştirmiş insanlar için bu modelleri kullanmak pek uygun olmayabilir. Yani tek işlem açıp stopunu ve T P'sini, yani kar alanı girersiniz, beklersiniz. Mesela şu an burası tepe değil mi? Fiyat zayıfladı. Düşüyor. Fiyat bir yerden sonra kar satışı yapar. İşte bu kar satışı için ne yapacaksınız? Böyle bir tepe belirleyeceksiniz. Ondan sonra fiyat buradaki destek dirence göre yani mesela satışını gerçekleştirecek. Nereye kadar gerçekleştirebilir? İşte bu aşağıdaki destek dirence kadar gerçekleştirebilir. Bakın tam bizim şeyimiz burada. Ee, avarajımız burada. Görüyor musunuz? Genelde böyle oluyor. Yani nedense öyle bir ayarlanıyor ki tam avarajın olduğu, yani sizin kar edeceğiniz nokta ya kadar geliyor fiyat ve ondan sonra dönüyor. Onun için böyle fiyatı çok fazla izleyip e, bekleme direncinizi bölmeyin. Ben mesela Bitcoin'de satış işlemi açmıştım. Aynen bunun gibi. Bir türlü düşmek bilmiyor. Yani bayağı bir bekledim düşsün diye. Yaptığım analize de güveniyorum. Sabaha kadar bir, bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. En sonunda fiyat kâra geçecekti. Dedim ki lanet olsun. Kapatayım en iyisi. Ben kapattım. Bir, bir saat sonra mı ne şelale olmuş. Yani ne demek istediğimi anladınız mı? Bu işte hani verdiğiniz emeğin değmesi için öncelikle düşük lotla işlem açacaksınız. İşlem yönetiminiz çok iyi olacak. Bir de şey de tabii sıfır otuz açtığı için, e, buy trendi de sıfır otuz açtığı için artık buy'ı kapatalım. Daha buy açmasın. Yani işlem yönetimi gördüğünüz gibi genelde bütün insanlarda bu şekilde oluyor. En azından burada bir düzen var. Yani burada bir kural var. Kurala uygun hareket ediyor. İnsan e, belli bir süreden sonra e, öz kontrolünü kaybedebiliyor bu işte. Yani birdenbire beş on tane işlem açabiliyorsunuz. En azından e, belirli bir kaideye, disipline uygun şekilde işlem açarsanız ve kontrolünüzü kaybetmezseniz ne olur? Başarıya daha yakınlaşırsınız. Şimdi en son bir kitap daha yapıp olayı bitiriyorum. Zaten kitap şu an hazır, sadece yüklemem gerekiyor. İçinde güzel bilgiler var. <clears throat> Daha sonra işte YouTube kanalında daha sonra YouTube kanalında video tanıtımlarına geçeceğim. E, pardon. E, başka bir YouTube kanalı kurmayı düşünüyorum. Bu YouTube kanalında bazı hatalar yapmışım. Onun dışında e, gelişmeler bu şekilde. Bir de internet sitemiz var. Evet, analizleri paylaşmayı düşünüyorum. Haftada bir gün. Bakın görüyor musunuz? Ne, ne hikmetse düşmek istemiyor. Düşmek bilmiyor yani. Bizim bu işleme girdiğimiz yer burada takılı. Tam destek bölgesinde. Bakalım. Ama en azından dediğim gibi hani bizim girdiğimiz işlemler hariç, mesela bu yakın işlemleri biz girdik. Onun haricinde Gördüğünüz gibi gayet düzenli bir şekilde ve kurallara uygun olan yerlerde işleme girmiş. Şimdi burada siz tabii ki burada bir dakikayı da kullanmayabilirsiniz. Daha böyle büyük zaman dilimlerini de kullanabilirsiniz. Strateji testi bile insanın psikolojisini bozmaya yetiyor, görüyorsunuz. Yani bin tane mum hareketinden sonra olay gerçekleşti. Aynı şekilde trend yönüne rezervla girebilirsiniz bu şekilde. Dönüş hareketine de. Yani fiyat yükseldikçe satışa da girebilirsiniz. Ya da alışa da girebilirsiniz. Mesela bu ne yaptı? Satış yaptı. Düş-, düşen trendde alıma girdi gibi. Şu an burada çok fazla lot olduğu için açar açmaz kapatıyor. Ama bunun işte işin en güzel tarafı, pardon, işin en güzel tarafı arkadaşlar, e, strateji testinde de bu yazılımı test edebileceksiniz. Uygulamayı sadece marketten satın alabilirsiniz. Onun dışında şimdilik videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.